Şu an yanımda Onur abi var. Ee, Kendisiyle iki ay önce ekleşmiştik ama bir türlü video çekmeye fırsat bulamamıştık. Ben de bugün acaba ne videosu alsam diye düşünürken arkadaşlık listemde baktım, kendisi de aktifti, davet ettim. Abi öncelikle hoş geldin, merhaba.
Bulduk, hoş bulduk Semihciğim.
Nasılsın abi?
İyi iyi vallahi ne olsun. Uğraşıyoruz kendi çapımızda. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim abi, çok teşekkür ederim.
Harikasın.
Şimdi eyvallah abi. Onur abi ekran paylaştı. Ee, şu anda onun ekranındayız. Ee, konuşarak bu videoyu ilerletmeye çalışacağız. Kendisi uzaylı şöhretine sahip. Profilinde şöyle bir bakalım isterseniz. Böyle bir profili var. Ve oyunu da iki bin on sekiz yılından beri oynuyor. Şimdi abi öncelikle e, başlayalım. Şöyle bir soru sormak istiyorum sana. Oyunda şu anda en büyük amacın ne? Bir yandan böyle hesabını göstererek e, anlatırsan çok süper olur. Mesela şu anda oyunu oynamadaki en büyük amacın ne? Nasıl oyundan zevk almaya çalışıyorsun?
Vallahi ben eee, nasıl diyeyim? Benim oyunu oynama amacımı söyleyeyim. Eee, ben böyle kafam dağılsın diye.
Hı hı.
İşi